Messi, Ronaldo, Neymar, Salah, İstediğiniz her oyuncuya sahip olacaksınız. Bu yöntemle videoyu sonuna kadar izleyin ve siz de rüyalarınızın takımınıza sahip olun. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil. Söz verdiğim gibi sizinle bugün FIFA 20 kariyerinde nasıl hile yapıldığını göstereceğim ve bu hileyle istediğiniz oyuncuyu alacaksınız. Sezon başında bile alıp da takıma takviye edebiliyorsunuz ve takviye ettikten sonra isterseniz satın, isterseniz oynayın, fark etmiyor. Paraya ihtiyacınız varsa istediğiniz zaman satınız ve takımınızı ona göre kurun. Hemen girelim, size yöntemi göstereyim. Öncelikle Customize'a geliyorsunuz. Burada en son tab'e, en sağ tarafa gidiyorsunuz. Sizde Türkçe yazdığı için farklı bir şey yazması lazım. O yüzden tam olarak bilmiyorum sizde ne yazdığını ama en son tab'e geliyorsunuz. Burada Edit Teams diyorsunuz. Geliyorsunuz kulüp transferleri. Ben de genelde Fenerbahçe çıkıyor ilk başta ama girelim Göztepe. Göztepe, İzmirli olduğum için Göztepe diyelim. Şimdi arkadaşlar burada sizin yapacağınız, üçgene basıyorsunuz. İsim aratabiliyorsunuz ama daha basiti detaylara giriyorsunuz en üstte. Burada minimum overall'u 90'a getiriyorum mesela. Lig falan fark etmiyor. İsterseniz yaşı da değiştirebilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra 90 ve 100 arası rating X'e basıyorsunuz. Burada da arkadaşlar çıkacak. Ben önceden bu cheat'i kullandığım için şu an Messi, Ronaldo, Neymar hepsi şu an Norwich City'de. Önceki videomu da hatırlıyorsunuz. Norwich City'yi şampiyon yapmıştım bu takımla. Ama şimdi giriyorsunuz arkadaşlar. Lionel Messi'ye basıyoruz. X'e basıyoruz arkadaşlar. Buradan takımımızı seçiyoruz. Göztepe ve X'e basıyoruz. Böylelikle Lionel Messi'yi Göztepe'ye transfer etmiş oluyoruz. Ondan sonra buradan aşağı inip hızlı bir şekilde XXX istediğiniz oyuncuyu Göztepe'ye transfer ediyorsunuz. Burada en güçlü oyuncuları transfer edebiliyorsunuz. Zaten 90 üzeri olan bu kadar oyuncu var. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane 90 üzeri oyuncu var FIFA 20'de. O yüzden böyle bir istediğiniz şekilde takımı kurabiliyorsunuz. Buradan çıkalım. Benim arkadaşlar tavsiye ettiğim, böyle bir şey yapmak istiyorsanız bir kez daha giriyorum şimdi. Şu an görüyorsunuz hepsi Göztepe'de oynuyor. Benim size tavsiyem arkadaşlar, elinizde olan bütün oyuncuları başka takıma atın. Benim yaptığım Türkiye Ligi'ni çok karıştırmasın diye genelde burada basıyoruz.
United States'e gidiyoruz. Atalanta'ya atıyorum mesela. Bu oyuncuların hepsini tek tek Atalanta'ya atıyorum. Önceden Atalanta'yı kullandığım için kabul etmiyor. Fazla oyuncu var. Burada sağ tarafta 51 oyuncu olduğunu görüyorsunuz. O yüzden kabul etmiyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Deniska'da bu sefer Chicago 25 görüyorsunuz. 25 oyuncu var. Bunların hepsini Chicago'ya atalım. Çok basit. Hepsini Chicago'ya atıyoruz. 52 oyuncu yakaladıktan sonra oyuncu artık transfer edemiyorsunuz. O yüzden arkadaşlar o rakamı gördünüz mü bırakacaksınız. Burada 17 oyuncu minimum olması lazım diyor. Zaten işte 22 oyuncu, 5 tane de herhalde kaleci var şu an takımda. O yüzden izin vermiyor. Burada yapacağınız üçgene basıyorsunuz. Yine detail diyoruz. Ve bu sefer 85 ile 90 arası oyuncuları seçebilirim. Mesela tabii ki size kalmış ve bunları tek tek Göztepe'ye transfer edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi neyse, 27 tane oyuncumuz var. Bu takımı da buradan çıkıyorsunuz. Önemli olan arkadaşlar, update etmiyorsunuz takımı. Update kesinlikle etmeyin. Buradan girelim. Yeni kariyere giriyoruz. Burada da buna basmıyorsunuz. İlkine basmıyorsunuz. Yoksa yeni kadroları indirecek. Buna da basarsanız asıl sezon başında başladığınız takımla oynatacak. O yüzden buna da basmıyoruz. Tam ortadakine basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastınız mı? Şimdi size göstereceğim. Buradan da devam diyelim. Antrenörümüzü seçelim. Burada değişiklik yapmıyoruz ve Göztepe'yi seçelim. Gördüğünüz gibi 5 yıldız. Burada devam diyoruz. FIFA 19 veya FIFA 18'de hileyi görmek istiyorsanız o videolarda kanalda mevcut arkadaşlar. Giriyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi takımımız 10 numara 5 yıldız. Tabii ki bunu yaptınız mı %100 şampiyon oluyorsunuz. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde kazanıyorsunuz. Böyle tabii ki insanın canı sıkılıyor. O yüzden arkadaşlar yani isterseniz 2-3 tane 4 tane pahalı oyuncu alıp da mesela Neymar, Salah, Messi, Ronaldo alıp zaten istediğiniz rakama satabiliyorsunuz ve ona göre de kendinize bir takım kurabilirsiniz. FIFA 20'de hile böyle yapılır. FIFA 18 ve 19'da farklı bir yöntem vardı. Ama bu oyunda FIFA 20'de o yöntemi kaldırmışlar. O yüzden bu yöntemle en kolay ve en basit şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Ve rahatça tabii ki oyuncuları alıp satıp istediğiniz oyuncuyu alabiliyorsunuz. Hile bu arkadaşlar. Siz de girin, siz de oynayın. %100 oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Ve gelecek Rebuild Challenge videolarında görüşmek üzere. Öptüm sizi. Bay bay.
Bring the motherfucking.